Kayınvalide ne kadar sevdiğini merak etmiş damat.
Daha sesli.
Sonra
Ben söyleyebilirim.
en büyük damadında şey yapmış. Acaba bu boğulma taklidi yapmış ve onu kurtarmış. Ve yarın bakmış araba var. Sonra noktaya der ki hayatımı kurtardın kayınvalideden. Sonra ortanca da merak etmiş bu da beni seveyim mi? Ona da aynı şey boğulma taklidini ve o da kurtarmış. Sonra yarın bakmış bir nokta var şey. Not var. Araya Ferrari. Bu noktaya demiş ki teşekkürler benim hayatımı kurtardın kayınvalide. Sıra en küçük oğlana gelmiş. En küçük oğlan onu her şey aynı ama o küçük damat bunu kurtarmamış. Hem yarın bir bakmış Ferrari hem şey bir not var. Notta yazaymış ki teşekkürler hayatımı kurtardın. Kayın. Kayın yok.
Sor sorularını Mihrimah.
Şimdi bak şimdi.
Niye nine varmış hem damatları?
Hadi Mihrimah. Sor sorunu.
Bir dakika, ilk önce Can sorsun bence.
Sor Ceyhun.
Niye damatları var?
Belki 200 doğmuş olabilir, 300. Yani 300 doğmuş.
Ya nine niye olmuş?
Nine?
Anne.
Olmuş nine.
Evet, sor Mihrimah.
Şimdi yani burada dede neden böyle mutlu olmuş ve neden o küçük oğlana Ferrari gelmiş?
Çünkü o artık bıkmış karısından, çünkü yaşlanmış hem başka bir kadın istiyor.
Peki ya neden o küçük oğlana kayınvalidesinin hayatını kurtarmamasına rağmen Ferrari gelmiş?
Dedim ya dedesi. Dedesi onu ödüllendirmiş. Ben de kayınpederi onu ödüllendirmiş.
Güzel. Peki ya.
Şimdi ben ya nine niye var?
Buyurun hala.
Nine ne ninesi lan?
Ne ninesi canım?
Tamam.
Kayınvalide, kayınvalide.
Niye kademade var?
<laughs> Kayınvalide.
Fırkanın başı o.
Tamam.
Ya niye dedeyi var?
O da babamın kızı nasıl yapmış?
Tamam.
Teşekkürler. Mihrimah.
Peki ya sonra? Sonunda o neden? Bir dakika, soru bulamadım.
Tamam. O zaman teşekkür.
Ha, orta olan onu nasıl kurtarmış?
Hı.
Neler kullanmış? Elini mi kullanmış? İpini mi kullanmış?
Yok, jumpscare kullanmış. Tabii ki de elini kullanmış kardeşim.
Ama ip de kullanabilirdi.
Evet. Harun Tan.
Kayınvalidesi şişman mı?
Çok teşekkür ederiz. Mihrimah sorulanla.
Ya zaten bir kayınvalide şişman mı, dedesi şişman mı? Orta ol, küçük ol ve büyük ol nasıl?
Hayır, şişman değil, şişman değil.